Antalya, on dört Şubat bin dokuz yüz doksan yedi. Kesin bir gerçek var, o da şu. İnsanlar fani, bugün var yarın yok ama ilim baki. Hazreti Ebu Bekir'in bir sözü var, çok önemli. Her kim Muhammed'e tapıyorsa Muhammed öldü. Her kim Allah'a iman ediyorsa gereğini yapmaya devam eder. İşte bu ana gerçek. Siz bugün varsınız, yarın yoksunuz. Ben bugün varım, yarın yokum. Ama önemli olan insanların gerçekleri bu ilmi anlayabilmeleri. Bir pınardan su fışkırmış. Bu pınardan fışkıran su bin dört yüz seneden beri akıp geliyor, yol buluyor, bireylerden akıp geliyor. İnsanlar dünya üzerinde yaşadığı sürece de bu su bir yol bulup akmaya devam edecek. Dolayısıyla de ki, bizim ihtiyacımız suyadır, musluğa değil. Musluk altın kaplama olmuş, bronz olmuş, sarı olmuş. Musluklar hiç önemli değil, biz suya bakarız. Su geldiği müddetçe hayatiyetimiz de devam edecektir. Yaşamımız güzelliklere doğru inşallah devam edecek demektir. İşte bu sebeple önemli olan sudur, musluk değil. Ancak burada anlamamız gereken çok önemli bir nokta var. İslam dininde ruhban sınıfına yer yoktur. Dünyadaysa ruhban sınıfı daima olmuştur ve olacaktır. İslam dininde ruhban sınıfına yer yoktur. Daha doğrusu ayeti kerimeye göre la ruhbaniyete fid-din. Dinde ruhbaniyete yer yoktur. Ruhbaniyetle birlikte ruhban sınıfı da yoktur. Yani İslam dininde din adamları sınıfı olmaz. Şimdi bakın, çoğunuz bu sözlerimi Hazreti Muhammed'in getirdiği dinde diye anlıyorsunuz. Halbuki ayet-i kerime la ruhbaniyete fid din diyor değil mi? Yani dinde. Din ne demektir? Din Allah'ın yaratmış olduğu sistem ve düzendir. Allah'ın yarattığı sistem ve düzen içinde din adamları sınıfına yer yoktur demektir. Din hükümlerinin geçerli olduğu devri kapsar. Yani sadece Adem'den şu güne kadar olan zaman dilimlerini kapsar olmaması gerekir. Niçin din adamları sınıfının dinde yeri yoktur? Çünkü din insanlara toplumsal düzen kurmaları, çeşitli sosyal sınıfları oluşturmaları, saltanat kurmaları ve böylece de birbirlerine hükümranlık tesis etmeleri için gelmemiştir. Din esasında gelmemiştir. Din bildirilmiştir. Allah'ın yaratmış olduğu sistem ve düzen Resulü tarafından insanlara bildirilmiş, açıklanmış, tebliğ edilmiştir. Allah'ın yaratmış olduğu böyle bir sistem ve düzen var. Siz bu sistem ve düzeni anlayarak kendinize ona göre yön verin ki neticede pişmanlık duymayasınız diye insanlar uyarılmışlardır. Açıklamaya çalıştığım bu husus çok önemlidir. Bugün tartışılan pek çok konunun çözüm anahtarıdır. Allah yeryüzü yaratılmadan evvel ezelde bir sistem ve düzen içinde bu alemleri yaratmıştır. Dünyanın yaratılışı ise bu sistem ve düzende bir değişiklik meydana getirmemiştir. La tebdila li halkillah.
Allah'ın halk ettiği sistemde değişme olmaz hükmü bu sistem içinde çalışmaktadır. Velen tecide li sünnetillahi tebdila. Allah'ın sünnetinde değişiklik olmaz. İşte bu sistem Rasuller ve Nebiler aracılığıyla insanlara tebliğ edilmiştir. Sen bugün için dünyada herhangi bir şekilde varsın ama yarın öbür gün bu dünya ile alakan kesilecek, başka bir boyutta yaşamaya devam edeceksin. Daha sonraki evrelere kendini hazırla. Çünkü Allah böyle bir sistem ve düzen oluşturmuş. Sen kendini bu sistem ve düzene göre yetiştirmezsen ölümden sonraki yaşamda büyük sıkıntı ve ıstıraplara düşersin. Resuller insanlara bu gerçekleri bildirmiş. Bu bildirim nasıl yapılmış? Eyyühennas, ey insanlar denerek. Falanca millet, falanca kavim denerek değil, eyyühennas, ey insanlar şeklinde hitap var. Çünkü bütün insanların içinde yaşadıkları sistem ve düzenin kurallarını bilmek ve ona göre kendilerine yön vermek hakları vardır. Dolayısıyla dinin, yani Allah'ın yaratmış olduğu sistem ve düzenin muhatabı da din adamları değildir. Yeryüzünde yaşayan her ferttir, tek tek. Ve buradaki önemli ikinci nokta da şudur. Her ferde bu sistem ve düzen bildirilirken insanların kendilerini kurtarabilmeleri, geleceğe güzel bir şekilde hazırlanabilmeleri için de bu teklifler getirilmiştir. Yani şunları yaparsanız yararını görürsünüz, karlı çıkarsınız, yok ihmal ederseniz neticesinde de siz kendi kendinizi cehenneme atmış olursunuz diye bildirilmiştir Kur'an'da. Buradaki teklifler tek bir paket değildir. Bunların hepsini yaparsan cennete gidersin, yapmazsan cehenneme gidersin. Böyle bir şey dinde yok, Resulullah'ın tebligatında yok. Nasıl ki bir dönem ders çalışılır, imtihana girilir ve imtihanda çıkan sorulardan bir kısmına doğru cevap verilebilir ve o kadarının karşılığı not alınarak sınıf geçilirse, aynı sisteme benzer olarak İslamiyet'te de İslam dinine göre insanlara çeşitli teklifler getirilmiştir. Namaz, oruç, hac, zekat, yalan söylememek, iftira atmamak, gıybet etmemek, başkasının hakkına tecavüz etmemek, yetim hakkı almamak, hanımlar için başlarını örtmek gibi. Bunların hepsi getirilmiş tekliflerdir. Bir kişi bunlardan yapabildiği kadarını yapar, yapamadığı onun kendi eksiğidir. Bunların hepsini yapacaksın, yapmazsan hepsini birden, diğer yaptıkların geçersizdir diye bir şart yoktur. Sen yapabildiğin kadarını da yaparsın ve bunun karşılığını da alırsın. Kişi yaptığının veya yapamadığının hesabını kimseye vermek zorunda değildir. Çünkü hesap verilecek din adamı sınıfı yoktur İslam dininde. Din profesörü, din alimi, imam, müftü, şeyhülislam böyle şeyler yoktur İslam dininde. Her fert direkt Resulullah'a muhataptır, Kur'an'a muhataptır. Kur'an teklifleri Allah Resulü tarafından açıklanmıştır. İsteyen tatbik eder, istemeyen etmez. Bunlardan sorumlu olan insanın başında bir din adamı sınıfı yoktur. Olamaz, böyle bir şey uydurmadır.
Hiç kimse, hiçbir insan, hiçbir fert, efendim ben falancadan fetva aldım, ben filanca şeyhten duydum, filanca müftüden duydum, onun için böyle yaptım diyerek mesuliyetten kendini kurtaramaz. Bunu çok iyi anlayın, çevrenize de anlatın. Hiç kimse hiç kimseye bahane ederek bana yanlış bilgi verildi diyerek kendini kurtaramaz. Sistemde mazerete yer yoktur. At buradan kendini aşağı diyen adama inanır da dokuzuncu kattan aşağı kendini atarsan kemiklerinin kırılmamasını bekleme. Aşağıdaki mermerden de merhamet dilenme. Atladığımda bir şey olmayacağını söyleyen adama ben inanmıştım demenin de bir yararı yok artık. Yanlış adama sormanın pahasını bütün kemiklerin kırılarak ödersin. İslam dininde din adamları ve sınıfı yoktur. İslam dininde istişare vardır. Bildiğini düşündüğün kimselerle istişare eder, danışırsın, fikrini sorarsın. Ama sen kendi aklınla, kendi mantığınla, kendi vicdanınla yolunu çizersin ve sonucuna da katlanırsın. Bana sorarsanız fikrimi söylerim, fetva verme hakkım yoktur. Fetva veremem, fetva verme olayı yanlıştır ve batıldır, geçersizdir. Fetva vermek demek Allah adına konuşmak demektir. Ben Allah adına konuşamam, ben Allah Resulü adına konuşamam. Ben çalıştığım konuda yaptığım çalışmalar kadar, etüt ettiğim kadar kişisel kanaatimi söylerim ve benim görevim orada biter. Otomobil konusunda şu arabanın motoru nasıldır, performansı gücü nedir, yeterli midir diye sorar danışırsan ve benim de bu konuda bir fikrim varsa, arabanın motoru, kaportası, aksesuarı vesaire hakkında bilgi verir, fikrimi söylerim. Yahut bilgisayar konusunda danışmak istiyorsan bilgisayar hakkında fikrimi söylerim ya da din hakkında sorarsın fikrimi söylerim. Ama benim bütün bu tavsiyelerim, sözlerim kimseyi bağlamaz. Çünkü herkes kendi aklı, fikri, idrakiyle kendi yolunu çizecek, sonuçlarını da kendisi yaşayacaktır. İşte Allah'ın yaratmış olduğu sistem ve düzen budur. Hiç kimsenin Allah adına, din adına, şeriat adına diyerek bir başkasını yargılama hakkı yoktur. Sen birinin malını gasp ettiysen bu olay toplumsal hukuk açısından yargılanacak bir suç oluşturur. Bu toplum seni onun hakkını çaldığın için yargılar. Toplumsal hukuk açısından, toplumsal düzeni açısından yargılar. Allah adına, din adına yargılama yapılmaz. Din Allah'ın ezeli yaratmış olduğu bir düzendir. Bunun bildirilmesindeki amaç kişinin içinde yaşadığı sistem ve düzeni anlaması, ona göre kendini geleceğe hazırlamasıdır. Ahirette yaşanılan şartların dehşetinden, alemin yaşamından söz edilerek ayeti kerime diyor ki, o günde kadın kocasından, koca karısından, ana evlat birbirinden kaçar. Yani herkes ferden ferdedir. Orada normal bir gelişin, akışın gereği olarak bir takım kavramlar yok artık. Yedi kat ceddin, deden, ninen ile yedi kat torunun ve sen aynı yaştasın, aynı ortamdasın. Bunu iyi anlamaya çalış. Artık orada bir takım değer yargıları vesaire yok. Herkes kendi başına. Din ferde gelmiştir, devlete değil, topluma değil, rejimler kurulsun diye değil.
Hazreti İsa bu gerçekleri anlatıyordu insanlara ve diyordu ki, kendinize göklerin krallığına yani ahiret alemine, oranın güzelliklerini hazırlayın. O bunları söylerken bir Barabas çıktı ortaya. Barabas Yahudilere karşı bir tepkiyle gelen bir grubu temsil ediyordu ve İsa'ya dedi ki, sen bizim başımıza geç, biz yeni bir din devleti kuralım ve bu din devletiyle Yahudilere galebe çalalım. Hazreti İsa'nın cevabı şu oldu: ben dünya rejimi saltanatı kurmak için gelmedim. Ben insanlara ahiretin güzelliklerini anlatıp oraya hazırlanmaları için uyarmak üzere geldim. İsa'nın devrinde kalmadı Barabas, her devirde var Barabaslar. Eğer siz gidip de Hoca efendi gel benim ölülerimi oku, onların günahlarını bağışlat, sana şu kadar para veririm dersen, o hoca efendi de gelir senin güzellikle paranı alır, okudum der, yedi çarkını okur. Sen de cahilliğinin, bilgisizliğinin pahasını ödersin. Önce dinde neyin var olup neyin olmadığını araştır, ona göre de davranışlarını düzenle. Bilgisizliğinin ve cahilliğinin pahasını ödüyor, sonra da bu para benden niye alındı diyorsun. Ne olacak? Sülün Osman Beyazıt Kulesi'ni de sattı, Galata Kulesi'ni de. Alan olduktan sonra niye satmasın? Biri Galata Köprüsü'nü satar, öteki de cennetin anahtarlarını. Sen cennet nedir, cehennem nedir bilmezsen, o da saçının teli göründü, cehennemden hiç çıkmayacaksın, ebedi yanacaksın der, seni korkutur. Sen de aman yanmayayım deyip ne vereceksen vermeye kalkarsın. Kendi cahilliğinin pahasını, bedelini ödersin. Yanlış, din adamı dediklerini suçlamandır. Doğru, kendini suçlamandır. Sen bilgi sahibi olursan ona gitmezsin ve onun da seni kandırmasına imkan vermezsin. O seni kandırıyorsa sen beni kandır diyorsun. Onun için kandırıyor. İnsanların yaptığı en kolay şey karşısındakini suçlamaktır. Karşıdakini suçlama, kusuru kendinde ara, yanlışı kendinde ara. Senin yaptığın yanlışlar dolayısıyla karşındaki seni istismar ediyor. Bu arada bazı arkadaşların bağlamalı oruçla ilgili sorularına bir açıklık getirmek istiyorum. Şartları müsait olanlar için yapabilecekleri bir şeydir bağlamalı oruç. Ancak böyle bir şey tavsiye edilmemiştir, yapın denmemiştir herkese. Kişinin içinden gelir yapar, o ayrı. Ama din tamamen en kolay şekliyle insanlara teklif getirmiştir. Gücün nereye kadar yetiyorsa diye. Bütün insanlar bir gün bile orucu zor tutarken hiçbir şekilde iki gün, üç gün arka arkaya bağlı da oruç tut diye bir şey söylenemez. Böyle bir şey söylemek de abesle iştigaldir. Bunun yanında bir diğeri kendini iyice Allah'a vermiştir. O yolda bir mücadele yapmak istiyordur. Ona da kimse karışamaz. Ancak bu orucu tutabilmek için sağlığın çok düzeyli olması lazım. Herhangi bir kan şekeri problemi olmaması lazım. Zira orucun meydana getireceği kan şekeri düşüklüğüne bağlı aşırı unutkanlık ve ne yaptığını bilememe gibi dalgınlık halleri oluşturması kişi için çok zararlı.
Onun içinde bazı ibadetler de gençlikte yapılabilir. Gençlikte yapıldığı zaman o çalışma yarar sağlar. Yaşlılıkta sen onu yapmaya kalkışırsan arabanın lastiğini yarmış olursun. Hem yola girmeye kalkıyorsun hem de arabanın lastiğini yarıyorsun. Yarar sağlamaz. Onun için her şeyin bir yeri, yurdu ve şartları var. Bugünkü insanlar ibadetler hakkında fazla bir şey bilmiyor dersen kabul ederim. Çünkü insanlar tesbih namazının da çok yararlı olduğunu ve bu namazın kolaylıkla kılınabileceği gerçeğini bizden duydular. Bizden evvel Türkiye'de tesbih namazı adeta yoktu, yaygın değildi. Eğer bugün tesbih namazı kılınıyorsa çeşitli yerlerde bu bizden çıkan ve yayılan bir olaydır. Kimse hadis kitabı okuyarak dini öğrenmiyordu ki. Din öğrenmek istediğinde ne yapıyorsun? Gidiyor mahallenin imamına soruyorsun. Mahallenin imamı nereden bilecek ki? O senin bildiğinin yarısını bile bilmiyor. Doğru dürüst din araştırması yapmış insan yok ortada. Olmayınca da ehli olmayanlara soruyorsun ve o da seni yanıltıyor. Bu işin kaynak kitaplarını aç oku. Oralarda neler anlatılıyor, ibadetler hakkında neler deniyor. Böyle bir şey var mı yok mu araştır bakalım. Soru. Kazalardan korunma duası nasıldır? Söyler misiniz? Ben bulamadım. Bismillah. Rabbi Allah, Hasbi Allah, Tevekkeltü alallah ve itesemtu billah, fevvettu emri illallah, maşallah, la kuvvete illa billah. Bu bir vasıtaya binildiğinde sekiz veya on iki kere okunur. Soru. Aşkla muhabbet arasındaki mana farkı nedir? Aşk muhabbetin şiddetlisidir. Aşkın daha şiddetlisi ne demektir? Aşkın daha şiddetlisinde bir şey kalmaz ortada. Aşk zaten bir ateştir, olduğu yeri yakar yıkar, gerisi de kalmaz. Haşyet diyemez miyiz o zaman? Hayır. Aşk ayrı şey, haşyet ayrı bir şeydir. Hiç alakası yok birbirleriyle. Ayrı kavramlardır aşk ve haşyet. İkisi de ayrı ayrı şeylerdir. Aşk aşık olanı kendi varlığını yok etmeye sevk eder. Yani öylesine seversin ki karşındakini onun için her şeyinden geçersin. Sevdiğinde yok olursun. Beğeni ayrıdır, sevgi ayrıdır. Bir şey beğenirsin, beğendiğin şeye sahip olmak istersin. Seversin, sevdiğinin istek ve arzularında yok olmak mecburiyetindesin. Sevgi aktığı kadarıyla kişide benliği yok eder. Ne kadar çok seviyorsan sevgin kadar karşındakine teslim olursun. Bunun sonucunda da ondan razı olmak mecburiyetindesin. Bu sevgi aşk noktasına ulaştığı anda artık onun yanında senin istek ve arzuların sıfır noktasına düşer. Sadece onun yanında olayım yeter dersin. Ne hal ve şart içinde olursam olayım, hani diyor ya, dün gece yarhanesinde yastığım bir taş idi. Altım çamur, üstüm yağmur, gene gönlüm hoş idi. İşte o yarhanesinde altı çamur, üstü yağmur, başının altında sadece taş var iken mutlu olmak aşkın sonucudur. Bu mutlak teslimiyete götürür. Haşyet ise bundan çok farklıdır. Haşyet Allah ismiyle işaret edilen varlığın sonsuz azamet ve kibriyası önünde bir hiç olduğunu hissetme halidir. İşte bu hiç olduğunu hissetme halinin adı haşyet.
Hakiki secde, tahkiki secde budur. Taklidi secde ise işte benim yere yatıp alnımı toprağa koymamdır. Biz toprağa bile koymayız. Öyle büyüğüz ki temizlik zırvasıyla halının üstünde seccade arıyoruz. Allah Resulü yağmurda çamurda toprağa secde ediyormuş. Biz halının üstünde halılar yetmiyor, bir de seccade arıyoruz. Yaptığımız hareketin ne anlama geldiğini hiç düşünmüyoruz. O öyle yapıyorsa ben de öyle yaparım. Taklit. İşte insanı batıran, mahveden şey. O öyle yapıyorsa ben de öyle yapayım düşüncesidir. Niye öyle? Allah'a yakin aramanın, Allah'a yakin elde etmenin yolu niye, neden, niçin, nasıldan geçer? Soru sormayan beyin için Allah'a giden yol kapalıdır. Soru sormayan beyne yakın olan mekan ağıldır. Allah'a ermek isteyen beyin sorgular, ağıla gitmek isteyen beyin boyun keser ve dinler. Soru. Maddeden bu kadar soyutlanma olayı, şartlanmalardan bu kadar kurtulabilme olayını başarmak kuvvetli bir muhabbet, aşk mı gerektiriyor? Kuvvetli bir akıl veya kuvvetli bir aşk. Kuvvetli bir akıl tefekküre götürür. Kuvvetli tefekkür haşyeti getirir. Ne diyor ayette? Allah'tan ancak alim olanlar haşyet duyar. Haşyet duyabilen derken şunu unutmayalım. Haşyet duygu değildir. Haşyet tefekkür sonucu oluşur. Tefekkürün sonucunda oluşan haşyetin hissettirdikleri vardır. Aşk ise duygudur. Onun içindir ki haşyet sahipleri aşıklardan mertebe olarak üstündür. Hazreti Muhammed için yüksek muhabbet mertebesi derler. Bu yanlıştır. Hazreti Muhammed haşyet mertebesinin yüceliği içindedir. Aşkta eriyiş ve yok oluş vardır. Haşyette Allah'ın azamet ve kibriyası vardır. Allah'ın azamet ve kibriyasını kaç kişi müşahede edebilecektir? Abidler, arifler, aşıklar çoktur. Haşyet ehli çok azdır. Çünkü o haşyetin oluşması için çok güçlü bir tefekkür lazım, çok yüksek bir basiret ve de feraset lazım. Soru: o zaman aşkta benlik var diyebilir miyiz? Benlikle başlar, nihayeti benliğin kalkışıdır. Aşk fenafillah'a götürür. Haşyet bakabillah'ın seyrinde olan bir olaydır hakkıyla olması için. Onlar Allah'ı çok şiddetli severler şeklindeki ayet haşyete düşenler için midir? Hayır, onlar Allah'a ulaşmak isteyen aşıklardır. Ötekiyle kıyasa gelmez. Allah için hep bir şeyler yaparız. Allah için bir şeyler yapma arzusu şevkin, muhabbetin neticesidir. Aşkın neticesidir. Bana göre haşyet aşkın üstündeki mertebedir. Eğer siz benim bildiklerimi bilseydiniz, rahat rahat yataklarınızda uyumaz, Allah'a Allah diyerek çırılçıplak dağlara fırlardınız ifadesi Hazreti Resulullah'ın haşyetine işaret eder ve kendisindeki o haşyeti dile getiriştir. İçinizde Allah'ı en çok bilen benim, en çok korkan da benim demesi de haşyete işarettir.
Buradaki korku haşyettir. Korku bildiğimiz Allah'ın sopasından korkma değildir. Hadiste ona işaret ediyor. Yeryüzünde Hazreti Muhammed'den daha iyi, daha yüksek vahdet ehli olabilir mi? Onun bahsettiği en yüce durum işte haşyettir. Ama hayalindeki Tanrı'na Allah etiketini yapıştırıp ona Allah diyenler haşyetin ne olduğunu bilmezler. Onlara göre en yüksek mertebe aşktır. Muhabbet temeliyle ikilik ve şirktir. Ta ki aşkın en son noktası ikiliği kaldırır. O noktaya kadar hep ikiliktir muhabbet. Zaten haşyeti duyan kişide ikilik kalmaz. Çünkü hiçlik noktasındadır. Haşyetin sonucu o azamet ve kibriya önünde hiç olduğunu hissediştir. Haşyet mardiyede mi hissedilir? Mutmainede onun ilk halleri hissedilir, yaşanır. Radiyede kemale erer, mardiyede tam haşyet yaşanır. Mardiyede ve safiyede belli olur. Bu haşyet duyulmaya başlandığında çok büyük acılar da yaşanır mı? Sen o haşyeti her zaman duyamazsın zaten. O ancak bir namazdayken ve kendini o konuda yoğunlaştırdığında hissettiğin bir olaydır. Haşyet duymana rağmen beden duruyor, varlığını sürdürüyor. Beden ortadan kalkmıyor ki. Beden ortadan kalkmadığı gibi bedenin dünyası da yaşamını sürdürüyor. Bu yaşam sürerken yapılan fiillerin yanlışlığının farkına vararak bu sistem içinde korkuların yaşanması olacak mı? Olacak tabii. Peki bunlardan sıyrılmak zikirden, ibadetten, hacdan. Şimdi bakın, zikir arabanızın deposunu benzinle doldurmaktır. Ama arabayı hedefine götürmek yol bilgisi ister. Yol bilmiyorsan, hangi yoldan nereye gideceğini bilmiyorsan, arabaya ne kadar benzin doldurursan doldur. Hatta arkasında benzin dolu tank bağla istersen. Önemli olan ilimdir. Zikir ilmin gelişmesi için gereklidir. Zikir hedef değildir ama onsuz bir yere varılmaz. İlerleyemezsin, mümkün değil. Ne kadar yol bilirsen bil, arabanın deposunda benzin yoksa çakıldın kaldın bir yerde. Ben Dua ve Zikir isimli kitabımda yazdım. Zikir istemek için bana gelmenize gerek yok ki. Bu kitabımda ben herkesin neler yapabileceğini yazıyorum. Benim kitaplarımda tüm bunları yazmaktan amacım, insanlar beni aramak gereğini duymasınlar, beni aramak mecburiyetinde kalmasınlar. Gerekli olan tüm bilgiler kitaplarda var. Dolayısıyla beni aramanıza gerek yok. K harfinin noktasında bütün sırrın olduğu, hafsalamızın alamadığı o koskoca evrenin K harfinde olduğu gibi çizgi üzerindeki bir noktadan açılan açı içindeki evrende yaşadığımız gerçeğine işaretinizi bir kasetinizde dinlemiştim. Bütün bunların Allah adıyla işaret edilen indinde hiç durumda olduğunu o kasetten dinlediğim zaman çok tesir etti.
Ben de hacca gitmeyi niyet ettim. Hacda özellikle tavsiye edeceğiniz nedir? Oraya giden kişinin bir kere yapması gereken en önemli ve en çok şey tavaftır. Ramazan'da bir T V ekranında gösterdi. Orada tepeler, evlerin olduğu yerler hep namaz kılanlarla dolu, ne kadar kalabalık. Çok az bir grupta tavaf ediyordu. İşte o kadar insan içinde uyanık olanlar. Tavaf edenler. Geri kalanı hani Yunus'un söylediği sürüden saydılar beni. Çünkü Allah Resulü diyor ki, Kabe'de yapılan en değerli ibadet tavaftır. Tavaf yapacak gücün bittiyse kalmadıysa o zaman namaz kıl. Daha önemlisi adam ben Kabe'ye gittim diyor, dışarıda Ebu Cehil'in evinin olduğu yerde namaz kılıyor. Esas olan Kabe'nin çevresidir. Televizyonda gördüğünüz gibi teravih namazı kılınırken tavaf edenler var. İşte o kadarlık bir alan. Ondan sonra zaten evler başlıyor. Yani Kabe'nin kapalı alanı dış mahalle. Bir de dış mahallenin dışları var. Oralarda namaz kılanlar Kabe'nin feyzini alamıyor. Kabe'nin feyzini alabilmek için teravih namaz kılanların boş bıraktığı takriben yirmi otuz metre yarıçapındaki alan önemli. Esas radyasyonun güçlü olduğu alan orası. Eğer onların bu işten biraz anlayan yanları olsaydı, Kabe'yi o kadar büyütmek yerine o alanda Kabe'yi yükseltip onun etrafını beş kat altı kat yükseltip tavaf alanı yapar, döne döne Kabe'nin etrafında üç tur çıkar, üç tur iner çıkar giderdi. Orada yapılması gereken hesap budur. Ama millet Kabe'yi taş duvar biliyor. Eh, biz de gittik orada, döndük diyor. Böylece bir hikaye sürüp gidiyor. Dolayısıyla Kabe'ye en yakın olan o alanda tavaf yapılmasında yarar var. Yapabiliyorsan yap. Yok yapamazsan o alan içinde tavafını git bir tarafta namaz kıl. Hacca gitmenin taban yaşı nedir? Taban yaşı farziyet itibariyle buluğa ermiş olmak. Tabii ki ondan evvel giderse hiçbir mahsuru yok ama buluğa erdikten sonra sorumluluk başlar. Eğer gitmemişse kişi o sene içinde giderse geçmiş günahlarından sıfırlanacak. Daha sonra ne kadar yaşayacağın belli mi? Kabe'de kılınan bir namazı televizyonda izleyerek uyulabilir mi? Kendini tatmin etmek için isteyen uyar. Namaz kılmak için cami diye bir yer şart değildir ki. Her yerde namaz kılınır ama Kabe'de kılınan namaza televizyondan tabi olarak kılınamaz. Ancak onlara fikrinde uyarak namazı yaşamaya çalışabilirsin. Bunu da kimse yasaklayamaz. yirmi rekat namaz kılıyorlar teravih diye. yirmi rekat zorunlu değil ki. Teravih namazı sekiz rekattır. Resulullah'ın zamanında onun kıldığı sekiz rekattı. Açın hadis kitaplarına bakın, neresini düzelteyim ben bu işin?
Kitaplarınızdan kalbin bilinç olduğunu anladım. Kalp şuurdur. Bazı ayetlerde kalp göğüste mecaz olarak anlatılıyor. Efendimiz'e cahil Arap'ın biri gelmiş, ben Allah'ı biliyorum demiş. Efendimiz de nerede diye sormuş. Arap gökte demiş. Efendimiz de tamam sen iman etmişsin güle güle demiş. Kur'an bütün topluma hitap etmiyor mu? Bir kısım dar anlayışlara da hitap etmesi için onların anlayışınca da bir şeyler yazması, hitap etmesi lazım değil mi? Anlayış seviyelerine göre çeşitli hitaplar vardır Kur'an'da. Abdülkadir Geylani de kalpteki kara noktadan bahseder. Tabii kalpteki kara nokta deyince yüreğin içinde kara nokta arıyoruz. Abdülkadir Geylani'nin bahsettiği Sevde-i Azam dediği kara nokta kalptedir. Yani şuurda. Haşyet idrakı sonunda oluşan hiçlik noktasıdır. Biz arıyoruz yürekteki kulakçıkta mı, karıncıkta mı, nerede diye. Benim bu anlattıklarım için İslam dininde yoktur senin bu dediklerin. Bu yeni bir din mi diyorlar bana. Allah Resulü'nün anlattığı dini anlatıyorum. Yeni bir din mi bu diyorlar. Allah Resulü'nün anlattığı, açıkladığı dine ne kadar yabancılaşmış, uzaklaşmış bunu diyenler anlayın işte. Zat-ı Akdes ile Zat-ı Mukaddes arasında ne fark var? Zat-ı Akdes, Allah'ın kendi kendine olan, kendi benliğine olan ilmidir. Zat-ı Mukaddes, Allah'ın kendindeki özelliklere göre varlıkları meydana getirme murad etmesidir. Her ikisi de Allah'ın ilminde olup biten bir olaydır. Kendine olan nazarıdır Zat-ı Akdes. Zat-ı Mukaddes ise kendindeki özelliklere dayalı olarak varlıkları yaratmayı murad etmesidir. Daha doğrusu o varlıkları meydana getirecek esmayı ilminde düşünmesi veya meydana getirmesi. Burada kelimeler yeterli olmuyor. Kullandığımız kelimeleri böyle bir mertebeyi anlatmak için kullanmaya kalktığım zaman olay rayından çıkıyor. Bunları anlatacak kelime hazinem yok. Hiçlik yaratılmış için geçerli bir kavramdır ancak zatın bilinmezliğinden söz edebiliriz. Ahadiyet mertebesi itibariyle o bilinmezliği biz kendi aramızda anlayabilmemiz için hiçlik tabirini kullanırız. Ama gerçekte hiçlik tabiri kullanılmaz. Bizim aramızda diyalog kurup konuyu paylaşabilmek için kullandığımız bir kelimedir bu. Zat hiçlik kavramından münezzehtir. Hacda günahların sıfırlanması söz konusudur. Umre ile hac hiçbir zaman kıyaslanamaz. Bin tane umre bir hac getirisi yapmaz. Arafat'ta milyonlarca insan topluluğunun beyinlerinden yaydığı güçlü bir radyasyon var. Arafat tepesinde ve çevresinde aynen Kabe'deki gibi mevcut olan radyasyon ile etkilenince oradaki o insanların beyinleri, dünyanın hiçbir yerinde olmayacak güçte bir etkileşim oluşur ve günahlar sıfırlanır. Umre'de böyle bir olay yaşanmıyor ki. Soru: Arafat'ta günahlar siliniyor. Namazdaki İyyâke nâbudu ve İyyâke nestaîn derken onun bilincine vararak o namazı kılarsak günah silinecek. Aradaki günah silinme farkı ne?
Birisi iki zaman arasındaki günahı siliyor. Diğeri yaşamın boyunca olan günahları siliyor. Cumanız mübarek olsun. Allah hepinizin muini olsun.